Hayatını kolaylaştıracak bir sır duymak ister misin? Bunu anladığın gün gerçekten özgür olacaksın. Sen insanların kafasındaki hayali versiyondan sorumlu değilsin. Kimi seni çok iyi, kimi de seni çok kötü hayal eder. Kimi seni olduğundan büyük görür, kimi de seni küçümser. Ama bunların hiçbiri gerçek sen değilsin. Gerçek sen Allah'ın seni yarattığı halindir. Ve sen onun gözünde değerlisin. İnsanların gözünde değil. Kur'an bize şunu hatırlatıyor. Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayetinde Euzubillahimineşşeytanirracim. Eğer Allah'tan korkarsınız, korkarsanız o size bir furkan verir. Yani doğruyla yanlışı ayırt edebilecek bir yol gösterir. İşte o zaman insanların düşüncelerinden değil, Allah'ın rızasından yön bulursun. O zaman düşüneceksin, sen kimin onayını almaya çalışıyorsun? İnsanların mı yoksa seni yaratan Allah'ın mı? Tekrarlıyorum bak, sen insanların kafasındaki senin hayali versiyonundan sorumlu değilsin. Bunu tekrar dinle. Selametle.